Rahim miyomları kadınlarda en sık görülen iyi huylu tümördür ve spesifik bir tedavisi yoktur. Rahim miyomları rahim içindeki ve çevresindeki düz kas hücrelerinin aşırı büyümesinden kaynaklanır. Rahim duvarında topaklar olarak ortaya çıkarlar ve kadınların üreme sağlığına yönelik en büyük tehditlerden biridir. Çeşitli sebepler rahimdeki dokunun aşırı büyümesine neden olabilir ve hastalığın tedavisi için bu kontrolsüz büyümenin durdurulması gerekir. Yeşil çay ekstresi rahim miyomlarını küçültebilir. Yeşil çay deneysel olarak miyom büyümesini azalttığı gösterilen bir madde olan epigallokateşin gallat içerir. Epigallokateşin gallat, yeşil çayda yüksek miktarda bulunan antioksidan, antiinflamatuar ve antiproliferatif aktivitelere sahip bir polifenoldür. Miyom büyümesini engelleyen epigallokateşin gallat mekanizmaları programlanmış hücre ölümü ve hücre proliferasyonunun inhibisyonunu içerir. Klinik testler bu maddenin antioksidan aktivitesinin DNA'ya, hücre zarlarına ve diğer hücre bileşenlerine zarar verebilecek serbest radikalleri ve reaktif oksijen türlerini yok ettiğini ve böylece vücudu kansere ve diğer dejeneratif hastalıklara karşı koruduğunu göstermiştir. 2013 yılında Uluslararası Kadın Sağlığı Dergisi'nde yayınlanan klinik bir çalışmada ultrasonografi ile doğrulanmış semptomatik rahim miyomları olan 18 ila 50 yaş aralığındaki 39 kadına 4 ay boyunca günlük 800 mg yeşil çay ekstresi veya plasebo verildi. Yeşil çay ekstresi %45 oranında epigallokateşin gallat içeriyordu. Çalışma bitiminde yapılan analizlerde yeşil çay ekstresi ile tedavi edilen kadınların toplam miyom hacminde %32,6 oranında önemli bir azalma meydana geldi. Plasebo grubundaki kadınların ise miyom hacmi %24,3 oranında arttı. Yeşil çay tedavisi miyom spesifik semptom şiddetini önemli ölçüde azalttı ve yaşam kalitesini önemli ölçüde artırdı. Yeşil çay ekstresi alan kadınlarda anemi önemli ölçüde iyileşirken ortalama kan kaybı da önemli ölçüde düşmüştür. Ortalama hemoglobin seviyeleri yeşil çay ekstresi kullanan kadınlarda artarken plasebo grubundaki kadınlarda ise azalmıştır. Çalışmayı gerçekleştiren araştırmacılar yaptıkları değerlendirmede yeşil çaydaki epigallokateşin gallat semptomatik miyomları olan kadınlar için güvenli ve etkili bir terapötik ajan olarak umut vaat etmektedir. Yeşil çay ekstresinin rahim miyom yükünü ve semptomların şiddetini azaltmada önemli derecede olumlu etkisi vardır. Bu kadar basit, ucuz ve azdan uygulanan bir tedavi dünya çapında kadın sağlığını iyileştirebilir şeklinde beyanda bulunmuştur.